Bugün tüylerinizi diken diken edecek bir korku filmiyle karşınızdayım. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada saç sakal birbirine karıştı, farkındayım arkadaşlar. Hemen düzelteceğim. Şu an yoğun bir mesai içerisindeyim çünkü taşınacağım, yeni eve geçeceğim. O yüzden böyle bir şey var. Daha fazla uzatmadan hop video. Evet, korku filmimiz başladı. Video başlar başlamaz da şöyle yeni kolonyamızdan, bak kolonya ismi. Kolonyamızdan şöyle size ikram etmek istiyorum. Açın avuçları. Kolonyalarımızı alalım, videomuzu özle izleyelim. Kokusunu ilk defa ben test edeceğim. Yani bir Eyüp Sabri Tuncer olmasa da çamaşır suyu gibi kokuyor. Bunu beğenmedim. Güzel değil. Neyse, devam ediyoruz. Harbi bok gibi kokuyor lan aynı. Evet, cama birisi yumurta mı fırlattı? Ne oldu? Evet. Aha, bir tane çocuk. Evet, evin içine şu an bir şey diyeceğim. Rüzgardan dolayı camlar açık kalmış muhtemelen. Yaşlı bir kadın daha var. Bilmiyorum, bir şeyler var ama anlamadım. Bir şeyler yaşanıyor şu an. Biri bağırıyor gibi ses gelmiyor mu sizce de arkadan? Bir çığlık sesi var. Herkesin psikolojisi bozuk gibi. Bir tuhaflık var, bir şey var. Dur. Şimdi çözeceğim. Gelen kim? Çocuklar kapıya basıp kaçıyor. Oğlum evler ne kadar güzel, ne kadar tatlı evler ya. Şöyle bir yerde yaşaşam, yaşaşam arkadaşlar. Şöyle bir yerde yaşaşam hiç sorun sıkıntı kalmaz yani. Bütün şitreşim gider. <laughs> He, filme daha başlamamışız bile. İlk senaryosunu, ilk şeylerini izledik biz. Şimdi başlıyor, evet. Çok karanlık bu arada. Sokak ışığı yok mu bunlarda? Yabancı ülkelerde sokak ışığı yok mu? Evet, çok güzel tatlı bir görüntü var. Bir residence daire gibi. Cam yine açık. Pencereler yine açık. Soğuk vuruyor içeriye doğru. Ve bir kardeş. Aa, bu zile basıp kaçanlardan biri değil mi lan? Evet, garip sesler var içeride. Tamam. Dışarıya mı çıkacaksın?
Dışarıda kar yağıyor. Oğlum milletin evini mi gözetliyorsun lan? Çok ayıp bu arada. Akşam akşam milletin evini gözetlemek kadar saçma, ahlaksız bir şey yok. Gerek var mı şu an buna? Belki millet özel bir şey yaşıyor orada. Ananı avradını. O Aa! Oğlum! Arkadaşlar benim gördüğümü siz de gördünüz değil mi? Nereye gitti o kadın? Bak şu kadın, şurada bir tane kadın yatağın içinde birisini boğdu. Aha koşarak geliyor Allah. Aa, kaçman lazım. Uzaklaşman lazım. Bir şey yapman lazım. Vallahi koşarak geliyor yaşlı kadının biri. Oğlum çok korkunç bir film bu arada. Bak yemin ediyorum. Şu koşuş bile çok ürperticiydi yani. Hayır, o kadın evi bulmuş olamaz değil mi şu an? Bir şey olmaz ya. Bu kadar tırsmaya gerek yok arkadaşlar. Sakin. Abla hayır ya. Vallahi sen gelmiş ama. Hayır. Hayır. Git. Git. Uzaklaş. Uzaklaş. Hayır lan. La biri yardım etsin. Bir şey olsun. Bir şey yapın. Öldü mü çocuk? Filmin burada bitmiş olmasını istemiyorum. Bunun sonunu görmek istiyorum ben. Aha çocuk. Çocuğu da kendine benzetmiş. Ananı. Arkadaşlar. Çocuğu da kendine benzetti, gördünüz mü? Yemin ediyorum hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çocuk bir anda o yaşlı kadına benzedi ve farklı insanlar aynı muameleleri yapacak. Ama filmin devamı da varmış. Şu an onu izlemeye devam edeceğim. Evet, devam ediyoruz. Yine aynı ev arkadaşlar, görüyorsunuz. Devam ediyor yani. Dakikalar durmuyor. Evet. Bir şey diyeceğim. Bu evde bir tane yaşlı kadın yaşıyordu. O yaşlı kadın konuşamıyor, bak sesim gitti. O yaşlı kadın acaba o yaşlı kadın mıydı? <clears throat> Yaşlı bir amca. Bunu filmde ilk defa görüyoruz şu an. Aa, gazeteci falan mısın sen?
Gazeteci gibi de değil pek ya. Kendi eviymiş gibi. Sanki evin her yerini biliyormuş gibi. Fotoğraflar çekiyor. Ne olacak lan? Bu adama da aynısı olacak demeyin. O çocuk gelip bu adamı kendine çevirecek demeyin. Abi sana bir şey olacak gibi hissettim de hadi hayırlısı. Adam her yerin video fotoğrafını çekti. Bak bu evi hatırlıyorsunuz değil mi? Filme ilk başladığımızda bir tane yaşlı kadın bir de küçük bir çocuk vardı. İkisinin yaşadığı bir evdi burası. Sonra acaba diyorum bu evde o yaşayan yaşlı kadın mı az önceki saldırgan? O muydu? Bilmiyorum, şu an çözmeye çalışıyorum ne olduğunu. Anlamaya çalışıyorum arkadaşlar ben de. Ne oluyor? Hayır. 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 Biri mi var orada? Yoksa yansıma mı görüyorum? Ananı ben dedim. Bak yemin ediyorum bu evde küçük bir çocuk yaşıyordu dedim. Bak o çocuk bu çocuk işte. Gördünüz değil mi? Olay o. Olay bak şimdi çözdük olayı. Yani eğer filmin devamını yapmasalardı muhtemelen filmin ne üzerine yapıldığını anlamayacaktım. En son o çocuğun fotoğrafı çekildiğinde anladım ne olduğunu. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz kısa korku filmlerinin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada dışarıda korku videoları da çekmeye başlayacağım. Sadece bir şey kaldı. Kamera için bir üst ışık gerekiyor. Onun da siparişini verdim. Gelsin, dışarıda videolar çekmeye başlayacağız. Sizleri seviyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.